Herkese merhaba. Yapay zekaya giriş derslerine hoş geldiniz. İlk önce kendimi tanıtayım. İsmim Doktor Ali Furkan Kamanlı. Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nde doktor öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Yapay zekaya giriş derslerinde, data derslerinde birlikte olacağız. Yapay zekaya giriş olarak ilk olarak konuya bir girizgah yapacağız aslına bakarsanız. Daha sonrasında ise farklı zeka kavramları üzerinden, farklı yapılar üzerinden yapay zeka ne demek? Yapay zeka bizim hayatımızda nerelerde var? Biz bunu gerçek hayata nasıl aktarabiliriz? Hangi kavramları bilirsek yapay zeka üzerinden daha iyi bir akıl yürütebilir ve bunu gerçek hayata uygulayabiliriz. Aslında yapay zeka için şu aşamada birçok şey söylenebilir. Fakat henüz hala daha gelişmekte olan bir alan. Özellikle birçok alanda kullanabiliyoruz. Görsel, ses, sinyal, medikal gibi birçok alan bizim için şu aşamada yapay zeka ile birlikte yürüyor aslına bakarsanız. Ama ilk önce bazı kavramları burada bilmemiz gerekiyor. Eğer biz bu kavramları bilirsek daha sonrasında program veya başka bir şey yaparken çok çok daha farklı bir şekilde bunları çıkarabiliriz. O yüzden bizim için yapay zeka kavramına gelirken bazı alt kavramları da bilmemiz gerekiyor aslına bakarsanız. Bu ilk dersimiz olduğu için girizgah, daha sonrasındaki derslerin ayrıntılı olarak hangi aşamalardan geçeceğini de diğer derslerde göreceğiz aslına bakarsanız. İlk olarak yapay zeka dediğimiz için zeka kavramı üzerinden gitmemiz gerekiyor aslında. Zeka dediğimiz kavram insanın düşünme, akıl yürütme, nesnel gerçekleri algılama, kavrama, yargılama, sonuç çıkarma gibi yeteneklerinin tamamına verilen bir ad aslına bakarsanız. Ek olarak soyutlama, öğrenme ve yeni durumlara yeni yeteneklerle birlikte adapte olabilme kavramı da zeka kavramı içerisine girmektedir. Aslına bakarsanız o son bahsettiğimiz yeni yapılara adapte olabilme yapısı hemen hemen yapay zekadaki kavramların birçoğunun çıktığı noktalardan bir tanesidir. Zeka, geçmişte edinilmiş bilgileri kullanarak yeni durumları eskilere benzeterek karar verebilme yetisine diyoruz aslına bakarsanız. Tabii bu kavram çok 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 uyabilecek örneklerden bir tanesi özellikle bebeklerin çocukluğa geçerkenki o evredeki öğrenme becerileri aslına bakarsanız. Bir sınırları yoktur fakat öğrendikçe yeni durumlarla alakalı, yeni kavramlarla alakalı kısımları çok daha rahat bir şekilde karar verebilir hale gelirler. Zeki dediğimiz kişi ise zekasını kullanabilen birey anlamına gelir aslına bakarsanız. Tabii birçok bu alt tarafı var. Bunlara yavaş yavaş gireceğim. Akıl dediğimiz kavram ise özellikle bizde biraz daha farklı olduğu için kelimeler vesaireler, akıl kavramı da geçmişte yaşanan, edinilen bilgileri ve yeni tecrübeleri ilk defa rastlanan olaylarda kullanabilme yetisidir aslına bakarsanız. Yani bilgileri yoğurup yeni bir şeyin ortaya çıkarılması. Bu tek başına şöyle düşünülmesin. Yeni bir ortam var, yeni bir yapı var gibi değil. Tam tersine siz öğrendiğiniz kavramları birleştirdiniz. Örnek veriyorum. Süleymaniye'nin tasarlanması Mimar Sinan tarafından. Bu o zamana kadar bütün bilgilerin akümüle olup bir şekilde yeni bir halde ortaya çıkması şeklinde düşünebiliriz aslında. Yapay zeka başlığının altında aslında işlediğimiz birçok alt kategori var. Tabii bunların birçoğunu tabii ki göreceğiz ama bunların yapay zeka kavramı altında hepsi hemen hemen özellikle biz bu çalışmaların 1950'lerde başladığını göz önünde bulundurursak artık bunların neredeyse tamamı kendi içerisinde bir ders konusu haline dönüşmüş durumdalar. Hatta içerisinde neuroscience fark gibi, yani beyin biliminin de araştırdığı biyolojik kavramlar veya farklı kavramlar da girdiği için farklı bir yapıya bürünmüş durumda. <clears throat> Pardon. Dikkat dediğimiz, yani attention, bir yere dikkat edebilme, yani oradaki şeyi seçebilme, algılayabilme kavramı aslına bakarsanız. Biz herhangi bir yere baktığımızda eğer dikkatimiz o yöne gidiyor ise, örnek veriyorum, siz bir trafikteyken önünüzdeki araca dikkat edersiniz ama bunu arka tarafta birçok kavramla birlikte, onunla birlikte çıktılarınızla birlikte yaparsınız. Çıktılarınız ne demek burada aslında? İşte direksiyonu ona göre tutabilirsiniz, freni ona göre basabilirsiniz gibi düşünebilirsiniz.
Sınıflandırma, kategorizasyon aslında bu bebeklikten itibaren öğrenilen bir şey. Bir yapının başka bir yapıyla birlikte kategorize edilebiliyor olmasını öğrenmek, Artificial Intelligence veya işte Animal Intelligence, Animal Cognition, yani hayvan zekası, hayvan incelemesi, daha sonrasında insan zekası, insan dikkati veya onun seçebilirliği kavramları altından bu yapılara doğru gidebilmektedir. Yani herhangi bir şeyi sınıflandırıp işte hayvanlar için bakarsanız bu genellikle dost, düşman veya işte kaçılması, kaçılmaması gibi kavramlar olabilir. Yiyip yemedikleri yapılar olabilir veya işte beslenme şekilleri olabilir. İnsanlar için ise yapmaları, örnek veriyorum. Kategorize ederken arabaların kategorizasyonu olabilir, sebzelerin, meyvelerin kategorizasyonu olabilir. Aynı şekilde tehlikeli durumların kategorizasyonu olabilir. Çünkü siz aslında ellerinizle ve parmağınızla oradan bir bilgi topluyorsunuz. Bellek, memory yine aynı şekilde çalışılan alanlardan bir tanesi. Dil, language veya natural language processing'e kadar giden, yani doğal dil işleme kavramlarına doğru giden geniş bir yelpazesi olan bir kısım. Akıl yürütme, problem çözme ve araç kullanma. Aslında bunlar hayvanlar üzerinden çalışılıp daha sonrasında yapay zeka tarafında acaba nasıl oluşturulabilir şeklinde düşünülen kavramlar. Çünkü seviye seviye birçok beyin yapısını görebildiğiniz veya işte bilişsel yapıyı görebildiğimiz için burada akıl yürütme kavramı nasıl, problem çözme nasıl, bir ürün kullanma kavramı nasıl, kimi hayvanlar bazı parçaları kullanabilirken kimileri kullanamayabiliyor. Onların işte zeka veya zeki kavramları içerisinde veya akıl kavramları içerisinde neler olduğunu veya işte beyinleriyle alakalı olarak neler olabildiğini görmek adına bazı şeyler olabilir. Bilinç, consciousness, yani kendinden haberdar olma, bundan çalışılarak haberdar olmasına sebep olan yapı nedir şeklinde bazı çalışmalar var. Acaba bunlar bilgisayarlara aktarılabilir mi? Bu mümkün müdür? Tabii ki bunlar çok uzak kavramlar henüz bizim için. Hile, yani aldatma durumu. İşte bir insan bir plan yaparken kendi içerisinde bir yolu, bir yapıyı işte hani özellikle savaş taktikleri gibi düşünebilirsiniz. Daha netleşmesi adına söylüyorum. Aldatmak adına, yani işte oradan geçtik geçmedik gibi yapıların olması adına kullanabilir. Fakat bunu bazı hayvanlar da kullanıyor. Acaba beyinlerinde nasıl bir yapı var veya zeka zeki kavramında nasıllar, onun için kullanılabilir şeklinde bu çalışmalardan çıkıyor aslında bakarsanız.
Yapay kelimesi aslında hani zeka ve zeki kavramından bahsettik. Bunların nasıl aslında çalışıldığından biraz bahsettik. Diğer tarafta da bir de yapay kavramı var. Yapay kavramı da bulunanlara benzetilerek insan tarafından tasarlanan yapılara biz yapay diyoruz. Yani tamamen doğada bir karşılığı yoksa, bir makine yaptıysanız biz buna yapay demiyoruz aslında bakarsanız. Ama benzetilerek yaptığımız için yapay diyoruz buna. Artificial. Aslında artificial'ın birkaç farklı alt kavramı daha var. Sadece yapay gibi düşünmemek lazım. İnsan yapımı demek de uygun aslında bakarsanız. İnsan yapımı zeka gibi direkt kavram olarak da oturabiliyor. Yapay zeka dediğimizde ise yani zeka kavramı, yapay kavramı insanın veya doğanın zeka gerektiren davranışlarının özelliklerini taklit eden zeki bilgisayar sistemlerini tasarlamak ve geliştirmekle uğraşan bilgisayar biliminin bir branşı haline gelmiş oluyor. Aslında bu kavram çokça çalışıldı. 1950'lerde başlanan bir hikayesi var. Fakat bazı kavramlardan, bazı yapılardan da olaya bazı beklemeler gerçekleşti. Fakat o kavramlara da gireceğim zaten. Yapay zekanın temel konularına bakarsak, yani yapay zeka neyle ilgileniyor? Şimdi bu kavram bir yerlerden çıkarılmaya çalışılıyor. Acaba hayvanlar ve insanlar arasındaki farklılıklar neler? Bunlardan bahsediliyor ama yapay zekanın acaba temel olarak çalıştığı temel konular nelerdir şekline baktığımızda bilgi gösterimi. Yani bir bilgiyi siz bir yerden çıkartabiliyorsunuz ki bu kavramı ayrıca da tek başına bir ders olarak işleyeceğiz. Data kavramı aslına bakarsanız. Data yani rastgele akan datalardan bir çıkarım yapmak. Şimdi bu yapay zekanın belki gitmeye çalıştığı bir yer olabilir ama şöyle düşünebiliriz. Biz insan mimikleri veya o an duraksamalar, şeyler vesairelerden aynı cümleler, aynı kelimeler konuşulursa bile farklı çıkarımlar yapabiliyoruz. Arka kavramda bunun sebebi olan bilginin nasıl yansıtıldığı bu kavram içerisinde oluşturulabilir. Çünkü çıkarsama yani inference'la birleşebilen bir yapısı var burada. Onun dışında bu bilginin nasıl sunulacağı olabilir. Yani örnek veriyorum. Siz Yüzlerce, binlerce doktordan alınmış MR görüntüsü var elinizde. Ve bu MR görüntülerini nasıl acaba karşıya sunarsınız? Hangi kavramlar bizim için iyi, hangileri kötü? Bütün görüntülere bakmak zorunda mıyız? Yoksa bazı parçalarına bir baksak yeter mi? Ya da banka bilgileri. Banka bilgilerini düşünelim. Yüzlerce, binlerce her gün transaction olabiliyor. Yani para gönderimi, para alımı vesaire, işte borsanın etkileri, altın etkileri vesaire. Acaba burada bir bilgi akışı var. Fakat acaba biz bu bilgiyi bir şekilde görselleştirip buradan daha sonrasında çıkarsama, yani inference yapıp ve bunun bize bir şey öğretmesini sağlayabilir miyiz? Mesela işte prediction dediğimiz tahmin yapılarına gidebilir miyiz öğrenerek? Neden? Bu en çok kullanılan şeylerden bir tanesidir. İşte yapay zeka ile acaba borsa ne yöne gidecek? Tabii ki o kadar çok girdi ve çıktı var ki tam olarak sınırlı olmadığı için bazı kavramları henüz daha toparlayamıyoruz yapay zekada. Fakat toparladığımız ve güzel çıktılar elde edebildiğimiz kısımlardan bahsedeceğim. Şimdi yapay zekanın çalışma ve araştırma dalları var aslında bakarsanız. Yapay zekanın birçok çalışabileceği ve özellikle çalışıldığında farklı kavramları ortaya çıkaran yapıları var. Burada biraz tane tane gitmeye çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü bunların hani en azından bilgi olarak bir yerde durması sizi ileri tarafta biz bunu neden öğrenmiştik kavramında daha ileri taşıyacaktır. Şimdi mantıksal yapay zekaya kavramı var. Logical AI, yani birçok kavramı bakıp mantıksal olarak bir çıkarım yapan. Yani şöyle bir örnek verebiliriz. Bu yapay zekalardan bir tanesidir. İşte siz alışveriş sitesinden sürekli olarak belli bir alışveriş yapıyorsunuz. Kendimden örnek verebilirim. Çocuğunuz var ve işte bez alıyorsunuz. Bir süre sonra sizin gelen verilerinizle birlikte işte 3 ayda bir ya da 3-4 ay arası sizin bunu aldığınızı sistem öğrenir. Daha sonrasında mantıksal olarak şimdi bitmiş olması gerekiyor diye düşünerekten tekrardan size öneriler, mailler vesaireler sunabilir. Bu mantıksal yapay zekaya bir örnek olabilir. Arama algoritmaları özellikle hayatımızda çokça bulunan şeylerden. En çok kullanabileceğimiz Veya hepimizin hayatında olan GPS ve bir yerden bir yere gitmek. Neden? En iyi yolu sürekli arayan elimizde bir haritalandırma yapısı var. Hatta trafik bilgilerini de işleyen, trafikte sıkıntı varsa başka yere sizi yönlendiren, her noktaya bir puan veren ve bu puanın size olan maliyetini ölçen bir yapı var aslında bakarsanız. Maliyet kavramı önemli. Burada bir bahsetmiş olmak istedim. Maliyet dediğimiz şey sizin zamanınız olabilir, paranız olabilir, farklı şeyler olabilir. Burada arama algoritmalarında o yüzden destek veya istenilen yapılardan özellikle de bahsedeceğiz. Örüntü tanımaya girdiğimizde, yani görüntünün içerisindeki devam eden yapıları tanıma. Aslında bu görüntü işlemeyle başlayan, görüntü işlemeden sonra bu paternlerin devam ettiği durumlarda aslında bundan matematiksel ve istatistik olarak bazı özelliklerini çıkarabileceğini kavramından sonra biz bunları tanıyabildiğimizi gösterdik. Aslında patern olarak düşündüğünüzde birçok örnek verebiliriz. Örnek veriyorum. Bir kumaş fabrikasında akan kumaş olabilir. Bir metal fabrikasında akan metal olabilir. Veya bir binanın yukarıya doğru devam eden bütün pencereleri olabilir. Siz binanın etrafını çizmek istediğinizde o pencereleri de tespit ettiğinizde aslında o paterni tanımış olursunuz. Bu da size bir artı getirir. Veya örnek veriyorum, futbol maçında aynı forma olan insanları takip etmek istiyorsunuz kamerayla. O zaman o da bir paterndir aslına bakarsanız. Çünkü üzerindeki o yapı hepsinin birbirine benzerdir. Numaraları değişse de renkleri, işte logoları, armaları vesaireleri benzer olduğu için bir patern yapısı yine orada da düşünülebilir. Temsil ve gösterim dediğimiz representation, özellikle buraya diğer taraflardan düşündüğümüzde karar destek yapıları da girebiliyor. Karar destek dediğimiz şu, bir şeyi represent yani göstermek istiyorsunuz. Bir, tamamen aldığınız bilgiyi sizin işinize yarayacak şekilde ortaya çıkarabilirsiniz. Örneğin data toplayacaksınız. Görsel, görüntü, işte Ferrari dataları topluyorsunuz. Ferrari arabalarının görüntülerini toplamak istiyorsunuz ve bununla alakalı bir albüm yapacaksınız. Sizin herhangi bir Facebook olur, Instagram olur, işte farklı bir kanal olur, fark etmez. Buradaki hashtaglerin her birini, işte Ferrari yazan hashtag'i bulduğunda bütün görüntüleri tara diyebilirsiniz. Daha sonrasında Ferrari, gerçekten Ferrari olduğunu o görüntüde nasıl bulursunuz gibi. Aslında temsil eden, gösteren bir yapı bulabilirseniz içerisinde reprezente de edebilirsiniz daha sonrasında. Yani size gösterebilirsiniz. Çıkarsama yaptığımızda, yani buradan bir çıkarım, örnek veriyorum. Siz bilgisayarlı tomografi görüntülerini işlediniz.
Veya MR görüntülerini aldınız. Diyorsunuz ki burada bir hastalık olabilir mi? Yani yardım ediyorsunuz. Buradan bir çıkarım yapıyorsunuz. Veya farklı örnek veriyorum. İşte şöyle olabilir. Meteorolojik sistemleri düşünelim. Siz normalde birçok bilgi alıyorsunuz. İşte nem olabilir, sıcaklık olabilir, işte hava yapısı olabilir, partikül olabilir, işte bulut yapısı olur, rüzgar gibi şeyler olur. Diyorsunuz ki siz buradaki dataları topladığımızda böyle bir yapı oluşursa bu yağmur yağacağına tekabül ediyor aslına bakarsanız diyebilirsiniz. O zaman bu bir çıkarım olmuş oluyor. Zaten daha çok artık meteorolojik sistemlerde o yüzden böyle çalışıyor. Yani işte durumlar saat şu saatle şu saat arasında yağmur yağabilir gösteriyor demesine sebebi bu. Oradan bir çıkarım yapıyoruz aslında. Akıl yürütme, reasoning dediğimiz kavram ise burada ise bilgisayarlar henüz yavaş yavaş bu kavramlara yeni yeni geliyor. Fakat akıl yürütme dediğimiz kavrama girdiğimizde aldığımız bir bilgiyle yeni bir işlem yapabilir miyiz? Aslında buna bakıyoruz. Şöyle haberler duyuyor olabilirsiniz. İşte iki tane yapay zeka kendi dilini oluşturdu falan gibi. Hani o tarz şeyler akıl yürütebilir mi? Yeni bir yapı oluşturabilir mi? Şeklinde bakılan şeyler olabilir. Yani örneğin yapay zeka şunu diyebilir. İngilizce konuşmak yerine şöyle bir dille konuşmak benim için daha vakit. Çünkü iki taraf da birbirini anlıyor. Yani daha vaktimi daha iyi değerlendiririm deyip buradan bir akıl yürütme yapabilir. Veya siz görsel bir yapıyla alakalı bir şey dediniz işte veya farklı datalar topladınız veya uydu görüntülerini topladınız. Dediniz ki işte şurada ormanlarda azalma var, hayvan popülasyonunda veya farklı şeylerde azalma var. O zaman buradan yağmurun daha az yağacağını, yani çünkü ormanın yağmuru çektiğini vesaire gibi çıkarımlar da yapabilirsiniz. Tabii bunlar birazcık böyle birbirine uzaktan bağlanan şeyler ama bunların tamamı temelinde data olarak düşünebilirsiniz. Öğrenme dediğimiz learning from experience aslında yapay zekanın en çok çalıştığımız alanlarından bir tanesi bu. Sizin elinizde devam eden ve sürekli olarak yapılan şeyler var ve diyorsunuz ki ya artık bu olduğunda bu olmalı, bu olduğunda bu olmalı. Örnek veriyorum.
Çok yüksek bir ses geldiğinde, metal pres düşünelim. Metal preste çok yüksek bir ses geldiğinde, normalden daha farklı bir ses geldiğinde o presin içerisindeki parça yırtıldı diyebilirsiniz. Veya motor gürültüleri diyebiliriz. Motor gürültülerinin belli bir seviyede olduğunu hep kaydedersiniz, bilirsiniz. Daha sonrasında farklı olduğunda farklı bir sıkıntı çıkarabileceğini aslında ortaya koyabilirsiniz. Öğrenme kavramı farklı da olabilir. Yani şöyle, aslına bakarsanız tam olarak bir bebeğin öğrenmesi gibi düşünebiliriz burada. Su içerken işte siz aslında ona suyun ne olduğunu göstermezsiniz. Sürekli al su, al su, al su gibi dediğinizden dolayı aslında ona artık onun su olduğunu öğretirsiniz. Yani bilgisayar aslında biz şunu diyebiliyoruz. Bak bu hatalı parça veya bu ses hatalı, bu yapı hatalı, bu şey hatalı. O da kendi yapısında diyor ki artık evet, demek ki hatalılar böyle bir yapı oluşturuyor. Ben buna bir fonksiyona bağlayabilirsem öğrenebilirim gibi diye düşünebilirsiniz. Planlamada gerçekten bolca çalışılan kavramlardan bir tanesi. Özellikle çok yüksek lojistik planlamaları olabilir. Bunlar farklı olabilir. İşte kargo teslimatı olabilir. Çünkü inanılmaz fazla akış var ve birçok yere gitmesi gerekiyor. Siz şunu diyebilirsiniz. Bu kargo, bu kargo, bu kargo birlikte taşınırsa daha az benzin yakacaktır. Olabilir. Veya şu parça, şu parça, şu parçayla birlikte kesilirse daha büyük bir parçadan daha verimli bir kesim elde edeceğiz diyebilirsiniz. Planlama da olabilir. Tamamen bunlar olabilir. Varlık bilim dediğimiz, varlık bilim yani ontoloji, acaba işte kavramlar nereden geliyor veya daha yine DNA ve RNA kavramlarıyla ontoloji, epistemoloji vesaire gibi kavramlar da giriyor bunun içerisine. Yani tam olarak bazı kavramlar nasıl başladı, nasıl oluştu gibi yapılar da çalışılıyor. Daha çok DNA, RNA gibi kavramlarda işte veya aşı çalışmalarında da var bunlar. O protein, o molekül nasıl katlandı, nasıl oluştu vesaire gibi kavramlara kadar esneyebiliyor aslına bakarsanız. Sezgisel algoritmalar, heuristik algoritmalar diye geçiyor. Aslında sezgisel algoritmalar biraz daha durum odaklı çalışan, yani o anlık alınan sinyalle alakalı çalışan yapılar gibi düşünebilirsiniz. Burada işte otonom araçlar olabilir. Neden sezgisel diyoruz?
Aslında mesela Tesla'nın bazı videolarını mutlaka görüyorsunuzdur. Bazı kazalardan kaçtığından bahsediliyor. Bu kazalardan kaçabiliyor olması aslında bütün verileri birleştirip bir sezgisel yapının da orada entegrasyonuyla, yani bu yapılar birleştiğinde bu olabilir deyip frene basması mesela gibi olasılıklar üzerinden bir sezgi yapısının oluşması veya path planning'de kullanabiliyoruz, bunu lokalizasyonda kullanabiliyoruz. Yani yol planlamada lokalize edilen bir yapıda birçok kavramda bunu kullanabiliyoruz. Yapay zekanın daha farklı çalışma alanları var. Doğal dil işleme var. Özellikle işte sizin çevirilerinizin daha iyi yapılabilmesi için Google çeviri vesaire buna çok iyi bir örnek olabilir. Onun dışında işte Apple'ın Siri'si, Google'ın asistanı gibi yapılar olabilir. Belli bir zaman sonra aslında belki sizin için sizin yerinize bir telefonu arayıp işte randevu alacak sesli asistanlar bunun örnekleri olabilir gibi birçok kavram var. Tabii biz bir kısmına gireceğiz. Çünkü yapay zeka kavramı çok geniş. Her biri kendi içerisinde artık bir ders haline geliyor. Fakat biz elimizden geldiğince burada hep birlikte şunu yapacağız. Yani yapay zekada belli örnekleri, belli şeyleri nasıl yapabiliriz öğreneceğiz inşallah.